Vadeli bir anlaşma. Yani toplamda 100 milyon doları geçecek bir para aktarımı yapıyor. Yani biz buna tabii Hamdi Ulukaya üzerinden baktığımız için bir yerli sermaye gibi yorumluyoruz. Aslında bu yabancı sermaye girişi.
Evet, tam da bunu söylemek isteyeceğim esasında.
Amerikalı bir firma geliyor.
Yabancı yatırımcılarının da onun arkasından gelebileceğini kendisi diyor ki ben yabancı yatırımcıları da bu ülkeye getireceğim diyor. Yani sadece kendisi bir Amerikalı şirket olarak, yatırımcı olarak değil, benim arkamdan da onlarca yatırımcı da getireceğim diye böyle bir taahhüdü de var.
Getirebilir çünkü Amerika'da biliyorsunuz çok popüler bir marka.
Evet.
Çok bilinirlik seviyesi çok üst düzey olan bir marka. Ya tabii başka şeyleri de var. Yani Amerika'da nişasta bazlı ürünlerin kullanımına sınır getiriliyor. Oradaki yoğurtlar biliyorsunuz tatlı yoğurtlardır, meyveli yoğurtlardır.
Yani evet, orada böylesine sade bir yoğurt kavramı yok.
Yok, yok. Bizdeki yoğurt kavramı gibi değil.
Sadece evet, buradaki yoğurdu oraya götürmüş ve gerçekten de orada sade yoğurt diye geçiyor. Chobani'nin en büyük başarısı da bu aslında. Yani oradaki sizin dediğiniz gibi meyveli yoğurtların dışında sade yoğurt algısını yarattı ve büyük bir satış patlamasına neden olmuştu.
Evet, yani şimdi orada sistem, Amerika'da sistem de değişiyormuş, sınırlama getiriliyor yoğurt üretimleriyle ilgili. Türkiye üzerinden muhtemelen Orta Doğu'ya açılmak istiyor. Hem köklerinin olduğu ülkeye geri dönüş yapıyor.
Evet.
Hem bir Amerikalı firma olarak da Türkiye merkezli bir, belki de Avrupa'ya da buradan bir çıkış yapacak. Belli ki bir yani uzun vadeli bir proje bu. Sadece Fenerbahçe sevgisi ve çocukluk aşkıyla buluşması değil. Mali boyutlar, bir iş adamı olarak mali boyutları da mutlaka vardır. Dün onun resmi sözleşmesi vardı Fenerbahçe'de.
Evet. Hı hı.
Oldukça heyecanlıydı. Tabii bazı kelimeleri tartışmalara da neden oldu. Ama stadın adı da Chobani olarak resmen değiştirildi. Bundan sonra eski 10 sene boyunca Ülker Stadı olarak anılıyordu.
Hı hı.
Bundan sonra Chobani Stadyumu olacak.
Hı hı. Hı. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.